Arkadaşlar. TMPOL hissesi. Evet, reklamı atlatabiliyormuşuz. Tamam. Reklamı atlatın. Devam edelim o zaman. Tamam. Temapol'den devam ediyoruz. Reklam çıkarsa aşağıda atla diye bir buton var arkadaşlar. Onu tıklarsanız reklam geçiyor. Haberiniz olsun. Atlayabiliyorsunuz reklamı. Peki. TMPOL hissesinin durumu ne? TMPOL hissesi yükselmiş, düzeltmesini yapıyor. Evet. Çok yükseldiği için bakın düzeltme yapıyor. İşte o yüzden pahalı hisselerden uzak durun. Bu aralar yakalanırsınız. Bu aralar çok zaten yakalanacak millet. Ben size söyleyeyim. Çok ciddi sıkıntılar olacak. İntihar edenler falan da olabilir yani bu aralar. İntihar vakaları artabilir. Kriptodaki gibi. Kriptoda da intihar edenler olmuş ya. Evet, dikkatli olun. TMPOL biraz primli bir hisse. Tekrar yukarıları zorlar ama primli bir hisse. Bence yani daha ucuz hisseler var. Onları tercih edin. Yeni alıcılara ben tavsiye etmiyorum. Yeni alıcılar e, yani riske atabilecekleri kadar bırakabilirler bu hissede. Yukarıyı zorlayacak. Ne zorlayacak ona bakalım. Düşebileceği yerleri de var yani, var. Hiç belli olmaz sağa sola. Ee, yukarıyı tekrar zorlar. Bu aralar endeksi desteğine gelmiş ama sanki çok pahalı. Yani spekülasyon zaten. Spekülasyona maruz kalabilir gözüküyor. Şimdi e, TMPOL hissesi arkadaşlar. TMPOL hissesi desteklerine gelmiş. Tamam. Buradan tepki yapabilir. yüzde yirmi, yüzde otuz. Orayı kırması lazım. Belki spekülasyon yapılabilir. Yani spekülasyonla götürülebilir. Yani daha fazla yapılabilir. Ama riske atabileceğiniz bir miktarla beklemenizde fayda var. Yeni alıcılar da bence riske atabilecekleri bir e, şeyle beklesinler. Şimdi arkadaşlar bakın. Bu hisse şu yüzde otuzu yapar. Ama yüzde otuzun üstünde bir spekülasyon var. Onu da yaptıracaklar. yüzde yüze kadar ama o spekülasyon riske atacağınız kadarla bekletseniz iyi olur. Yani bir yüzde yüz yani ikiye katlama olayı var. Spekülasyon yalnız şu yükseliş. Hani onu biraz garantisi yok. Var da yani nereden satış yiyeceği belli olmaz. Çünkü satış yiyeceği yerleri çok burada yani. Direnç hep üstü. Evet. Öyle bir yükselişi var. yüzde altmış, yüzde yüz. Ee, altı destek, yüz on lirası destek, şey yüzde on altı destek, teminatı var. yüzde otuzda da teminatı var. Evet. Teminatını bir daha kontrol ediyorum.
yüzde yirmi, yüzde otuz tamam. Evet arkadaşlar, TMPOL hissesinin yükselişi devam edecek gözüküyor. Yalnız yüzde otuzdan sonra spekülasyon gözüküyor. Yani yüzde otuzdan sonra riske atabileceğiniz bir miktarla bekletin. Hatta burada bile bekleseniz olur yani. yüz otuzları direnç. yüz yirmi beş lira hatta yüz yirmi beş diyelim. yüz yirmi beşleri yüz yirmi beşin üstünde zaten kesinlikle spekülasyonla yükselecek bu hisse. O yüzden e, riske atabileceğiniz bir miktarla bekletin. yüz ellisi var e, ve iki yüzü var. Yani gitmek istediği yerler bunlar. yüz elli ve iki yüz. Spekülasyonla gidecek yalnız. Yani piyasa değerlerinin üstünde yükselecek. Ee, evet. O yüzden riske atabileceğiniz bir miktar. Kesinlikle bekleyin. Zarar ettiğiniz zaman gelmeyin bana bakın. <laughs> Komik bir parayla bekleyin. Çünkü yükselişi var hissenin ama spekülasyon. Yani piyasa değerlerinin dışında bir yükseliş. Aşağıda yüz yirmi beşi destek ee, ve teminatı var altmış lira. Teminatı altmış lira arkadaşlar. altmış beş de olabilir. altmış beş. altmış beş bir saniye. altmış. Teminatı altmış lira. Çünkü hisse biraz primli. Yükselişi var ama primli. Evet. Hissenin e, piyasa ederi aslında yüz yirmi beş liraya kadarmış. yüz yirmi beş liranın üstü spekülasyonla yüz elli iki yüz liraya götürmek istiyorlar arkadaşlar hisseleri. Hisseyi. Hisse zaten kaç liradan yükselmiş? yirmi liradan yükselmiş. iki yüz liraya gider evet. on katı yapar. Peki. Riske atacağınız bir miktarla bekleyebilirsiniz. Düzeltmelerde tercih edin yalnız. Giderken almayın. Başka hisse alalım. Pahalı bir hisse yani.